Herkese selamlar, saygılar, sevgiler, canlar. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik gene mekana, Gates of Olympus Super Scatter'a geldik abi. Güzel bir yatırımımız var. Bunu katlayabildiğimiz kadar katlayıp ardından çekim işlemlerine doğru yol alacağız. Haydi bakalım neden. Bugün var mısın yok musun? Farm'a devam baba. Farm iyidir. Bir farmla oyunu yoklayalım. Bakalım oyun ne alemde derken güzel scatter kaçırıyoruz bu arada. Çok ikide üçte bırakıyor. Bu aralar bunu fark ettim. Haydi aslanım. Haydi babacım. Bir çarpan yok ya. Alacağın olsun. Bir çarpan atmıyorsun ya. Alacağın olsun oğlum. Canlar bu arada oynadığım sağlam yerleri yorumlar kısmına yapıştıracağım.
Ascend.
Haydi, haydi, haydi lan, haydi lan, vur lan, vur lan. Eyvallah. Hiç yoktan iyidir abi. Çok tatlı bir ara ödeme. Çok tatlı bir ara ödeme. En son ne demiştim ben? Heh, tamam. Oynadığım sağlam yerleri yorumlar kısmına yapıştıracağım. Peylink üzerinden tıklayıp gidip göz atabilirsiniz. Birbirinden güzel hoş geldin bonuslarıyla beraber size güzel imkanlar sağlıyor arkadaşlar. Güvenilirdir. Ben kendim kefilim, haberiniz olsun ve şöyle bir on K'dan patlatalım gelsin. Haydi oğlum. on K az para değil abi. Az para değil abi. Kasamın hepsini bastım. Haydi paşam. Haydi gülüm. Vur gelsin. Vur gelsin aslanım. At bir çarpan. Şerefin kadar çarpan at. Şerefin kadar çarpan at oğlum.
Mighty power.
Yemedi. Yemedi. Yapma be oğlum. Yapma be evlat. Hadi lan kemik. Haydi lan kemik.
Olympus.
Haydi lan kemik.
Legacy.
Vur lan kemik. Eyvallah. İdare eder. İyinin kötüsü gibi bir şey. Şu an. Umarım iyinin iyisini de geçeriz abi.
Ascend.
Hadi kemik. Eyvallah. yedi çarpan eyvallah. on üç çarpan hiç yoktan iyidir abi. Gidişat şu an kötüye geçti bu arada buraya çarpan atmazsa.
Mighty power.
Yapma kemik. Yapma kemik. Yapma kemik.
Olympus.
Haydi lan kemik.
Legacy.
Eyvallah. Sarı kum saati yapma lan kemik lan. Lan kemik yapma oğlum lan.
Ascend.
Üzdü, yıprattı. Zarar mı kar mı? Zarar mı kar mı? Haydi oğlum. Lan kemik. Lan kemik. Çok yarıda bırakıyorsun ya. Haydi bakayım. Eyvallah. Getir devamını kum saatleriyle beraber. Eyvallah sarı. Tamam. Adamsın sen. Adamsın sen Çaki. yirmi beş çarpan var oğlum. Haydi. Haydi paşam. Eyvallah babacım. Eyvallah fevkaladesin sen. Eyvallah lan. İkinci spinde, son iki, ikinci spinde on bir K amına koyayım, tertemiz. Sen nesin lan böyle? Helal olsun lan. Helal olsun lan. Yorumlar kısmında kendini belli eden ilk üç arkadaşıma benden cep harçlığı abi, haberiniz olsun. Kanalımıza da abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Haydi aslanım. Şöyle bir ufaktan alalım gelsin. iki sekiz yüz iyidir abi. Ver baba ver. Ver baba ver. Ver baba ver.
Olympus.
Haydi oğlum.
Legacy.
Haydi oğlum. Bu ne lan? Para mı lan bu?
Ascend.
Ben çalışsam daha çok kazanırım lan. elli, yüz elli, iki yüz elli. Oğlum bu ne lan? Son sekiz spin lan. Vur gelsin lan.
Mighty power.
Haydi lan Zeus. Ayakları yere değmeyen pezevenk seni. Tamam tatlısın. Hoşsun. Vur gelsin coşsun oğlum. Eyvallah. Tatlıdır ya, hiç yoktan iyidir. Kar yazacak bence. Bu el bir kar yazar abi.
Olympus.
Tatlı eyvallah oğlum. on çarpan var. Tatlı çarpan. Haydi paşam. Yeşil. Tamam sarı geldi. Kupa ne bileyim çok karışık bir ekran lan bu.
Legacy.
Hepsi altıda üçte dörtte kaldı lan anasını satayım. Vur lan.
Ascend.
Vur lan.
Mighty power.
Vur lan inlesin lan. Yani, yani iyidir, iyidir, iyidir abi. Harbiden iyidir. Zaten vereceğini verdi. Ufak kalında da veriyorsa iyidir abi. Son spin'e geldik.
Olympus.
Tamam hiç yoktan iyidir abi. Emin olun hiç yoktan iyidir abi. Hiç yoktan iyidir abi. Şu küsuratı tamlayıp kaçalım.
Canlarım biz küsurat farmlarken ben de o sırada sizlerle konuşayım. Dediğim gibi oynadığım sağlam siteleri yorumlar kısmına sabitledim. P-Link üzerinden gidip göz atabilirsiniz. Birbirinden güzel hoş geldin bonusları var. Eyvallah! Eyvallah! Eyvallah bin beş yüz küsür. Eyvallah oğlum, sen var ya adamsın lan kemik. Sen adamsın lan kemik. Oynadığım yerleri yorumlar kısmına sabitledim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınız da görüşleriniz de benim için çok önemli. Ailemiz gün geçtikçe büyüyor. Yakında da canlı yayınlarla karşınızda olacağım. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bye.